Birlikte
Spider oynayacağız.
İlk önce Brookhaven ve Squid Game oynamıştık. Şimdi Spider'da 3, 2, 1.
Hadi başlayalım. Aa arkadaşlar zaten başlamış.
Evet.
Spider kim?
Kim? Bunda zıplama yok.
Ay gel.
Hayır.
Arkadaşlar bakın ben de buyum. Önde zıplayan kapının aa zıplama yok. Kapının önündeki arkadaşlar pembe saçlı olan.
Arkadaşlar benim kullanıcı adım dediğim gibi Muhammed Yusuf 3510. TikTok hesabım da var. İlk videoyu attık.
Evet arkadaşlar. İlk videoyu attık.
Hesabımın adı da Muhammed Yusuf 3510.
Arkadaşlar benim de hesabım var. Ondan da ben kardeşimi desteklemek amaçlı şey yaptım. Bir tane video paylaştım. Arkadaşlar onda da Roblox hesabı kardeşimin hesabı da.
Ama ben crowbar aldım. Ben levye aldım.
Roblox. Neredesin sen? Aşağıda mısın?
Hayır.
Nerede?
Buradayım, buradayım.
Ay ben korktum örümcekten.
Bak ben crowbar aldım.
Örümcek nerede ki? Kim ki örümcek? Biz onu bilmiyoruz. Kapıyı da kapat.
Evet.
Karış bir sesler geliyor.
Aa, korkuyorum ben.
Gel gidelim şuraya. Gel. Sen bu yukarı katı merdiveni bul.
Yukarı çık, yukarı yukarı.
Ama merdiveni bulmuş.
Abla yukarı gel.
Bir dakika ya ben çıkamıyorum. Ya ben çıkamıyorum.
Çıkabiliyoruz.
Çünkü çıkmamışım. Benim kameram da dönmüyor ki.
Abla.
Ne?
Abla bak şunlarla oluyor.
Şunlarla mı gideceğim?
Hı hı.
Oldu.
Olamaz abla. Gel buraya.
Ay, örümcek burada. Örümcek geldi, örümcek geldi. Hayır, hayır.
Seni ısırdı mı?
Hayır bak çünkü merdiven var. Isıramıyor. Merdiven var.
Bana benim yanıma gelirse.
Isıramıyor.
Oha. Bu Hulk'muş. Hulk gibi.
Hulk değil ya, zombi.
Zombi. Zombinin üstü spider.
Hı. Arkadaşlar ben bunu sıkıştım. Sen de mi geldin?
Abla ben yukarıdayım.
Bekle sen deyin bence.
Neden? Abla beni ısırır.
Ama o zaman sen burada kal, tamam.
Ver.
Arkadaşlar ben şu anda merdivende sıkıştım.
Ben yakalanmaya gidiyorum.
Hayır.
Gel beni. Isır beni.
Ya ne yaptı?
Isır beni.
Beni şu anda yiyemez.
Isır beni. Arkadaşlar kendimi öldürdüm. Geçmiş olsun.
Ben vallahi korkudan bekliyorum yani. Bana ne?
Buna mı basıyorum? Hı.
Aa başka kişiler de varmış.
Yanına gitti bu.
Bence ben kim izlesem. Abla ben örümceği izleyeceğim.
Örümcek nerede? Söyle bana.
Örümcek yok ki.
O örümcek mi çıkmış bunda?
Aha. Buymuş örümcek. Ha, örümcek değilmiş. Örümceğin olduğu kamerayı göstermiyor. Ben seni izleyeyim abla.
Hı.
Arkadaşlar ben ablamı izliyorum.
Ben de burada kal.
Evet, ablam güzelce gidiyor.
Hayır ya.
Ablamı yakaladı arkadaşlar. Abla artık sen de izleyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Evet ben de izleyeceğim maalesef. Tamam ben de izleyeceğim.
Abla müzikleri de çok korkunçmuş ya.
Hı. Bekle bak burada Minirum diye birisi var.
Mini room.
Mirum.
Ah. Aya yakalandı.
Ay yakalandı. Ha koş koş. Evet kaç.
Koş. Koş oğlum koş. 2 1 0 kaçamadık.
Burada da kızlar var hala. Aga be. Hadi bir daha oynayalım.
The shop diyor. Evet, acaba bu sefer kim Spider? Kimiz? Kimler insan? Abla seni göstermiyor ama beni gösteriyor.
Hayır bak ben de varım. Ama sen de göster demek ki. Hatta sende bir tane daha kız var. O yok sende. Sende göstermiyor ya.
Evet arkadaşlar.
Ah az önce çıkmış. Ya bu çocuk niye sürekli çıkıp geliyor? Allah'ım ya.
Bug olduğu için çıkıp giriyor sanırım. Aha, acaba kim örümcek?
İnşallah ben olmam ya. Ya da ben olayım ya.
İnşallah ben olurum. Sen olmayacaksın.
Hayır ya ben olmayacağım evet.
<gasps>
Sen galiba. Sen.
Aa! Beni ısırdı arkadaşlar. Ay, da, canını seven kaçsın.
<laughs> Ben canımı seviyorum ama kaçmak istemiyorum.
Arkadaşlar biz bölünmüşüz ya.
Evet ya bu neden böyle? Hem sen örümcek olmadın mı? İnşallah bu adam da gider ölür ya. Sevmiyorum bu adamı da.
Abla biz çarpılmışız. Çok komik değil mi?
Ben gidip bir bakayım.
Hayır. Biraz diyecek bakacağım diye. Abla aynı anda hareket ediyor.
Hı? Çünkü beraber gittik.
Ben kendi ekranımı izleyeceğim.
Abi git git. Zaten ben de istiyordum be adam. İyi ki gidersin. Ölürsün orada. İnşallah.
Abla.
Heh.
Şimdi herkesi sokacağım.
Lan! Dediğim gerçek oldu. Kaç diyor.
Ay, gerçek oldu lan.
Abla hem ben örümceğim, neden şaşırdım?
Çok komik.
Abla ben örümceğim, neden şaşırdım?
Çünkü örümcek olduğu için. Beni yeme, tamam mı?
Tamam, seni yemeyeceğim.
İnşallah. Diğer videoda da yanlışlıkla beni yemişsin ama.
Hayır. Aa! Abla baksana benim tipime.
<laughs>
Çok komik ya.
Salaklar, beni niye almıyorsunuz içeri?
Abla çok komik değil mi?
Hı. Beni bırakıp kaçtılar.
Şu an çirkin bir örümcek olarak geziyorum. Hadi ben ne zaman geleceğim?
Yıllar sonra.
Aa abla bak, merdivene çıkınca zıplama tuşu geliyor.
Evet.
Aa doğdum. Doğdum. Şimdi hepinizi sokacağım.
Bakın sakın bana gelme, tamam mı lütfen.
Şuraya bir tane tuzak kurayım. Şuraya da tuzak kurayım. Açın lan kapıyı. Yukarı çıkıyorum ben abla.
Yukarıya mı çık?
Hı hı.
Arkadaşlar kaçın.
Aha birisini gördüm. Gel lan buraya.
Kız mı? Erkek mi?
Erkek.
Allah, o zaman minirum bitti. Beni yemedi, kimi yiyorsan ye.
O kızı yiyeceğim.
Hayır ya, o kız yeme. Allah bismillah, buradasın sen.
<gasps> Abla gel buraya.
Hayır.
Tamam tamam. Adam acıdım ya.
Ha, niye? Ben mal mıyım?
Affettim abla seni.
Niye, ben ne yaptım affet?
Aa bak zıplama tuşu.
Aa, evet sen zıplıyor.
Geliyor.
Ama yine de zıplayamıyorsun ki. Neredesin?
Oo ısırdım onu. Gel lan buraya.
Kimi? Kızı mı?
<laughs>
Ya kız niye gitti?
Kızı birazcık ısırdım.
Ama ölmedi değil mi? Yok, ölmedi.
Son anda kaçtı.
Ölmemiş. Aa, elinde bunun şeyi var. Ya sıksana, mal mısın kız?
Abla ben örümcektim. Bir de şaşırmışım ya. Adam öldü diye.
Kırmızı anahtar nerede ya?
Sizi sokmaya geliyorum.
Kırmızı anahtar nerede?
Hazır olun. Ben ne bileyim. Aha. Erkeği buldum.
Bir dakika ya. Kırmızı anahtar yok.
Gel bakalım.
Ya onu ben alacaktım. Ya öf, ver onu ya. Aa!
Gel bakalım buraya.
Hayır, gelmeyeceğim.
Hayır ben erkeğe diyorum.
Hı. O zaman dur bekle, ben geleyim de sana bir sarılayım.
Ama bak ısırmamam için bir de nereye şey duruyor. Nerede duruyor? Gördün mü?
Dur bakayım gel. Neredesin?
Bak.
Ha, sonra da ısıramıyorsun ki.
Ya arkadaşlar ya. Ya bir de ilaç sıkıyor.
Allah. Aa.
Ama bir de beni ilaç sıkıyor bana. O kaçtı. Adamı da yakalamıştım halbuki.
Halbuki.
Arkadaşlar TikTok hesabımın adı şey kullanıcı adım gibi Muhammed Yusuf 3510.
Evet, Muhammed Yusuf 35 Beni yakalayamıyorsun.
Çünkü abla sen merdiven şeyine geçtin.
Hı.
Senin sana o.
Ay, hayır, hayır, hayır. Hayır.
Seni birazcık kızdırmış olabilirim.
Birazcık değil mi? <laughs>
Birazcık kendimi fazla kaptırmış olabilirim.
Ben canım.
Ye şöyle tuzaklarımı kurayım.
Gel kız, gel.
Ama çok karanlık telefonda hiçbir şey göremiyorum.
Işığını aç biraz. Işığını aç.
Işığını açınca da şey oluyor. Bakayım.
Yok.
Ha, şimdi tam görünüyor. Artık gidebilirim.
Nerede lan? Neredesin?
Aa lan gel buraya kapattım.
Ha, crowbar.
Abla neredesin?
Crowbar'ı kullanmışlar. Allah.
Aha erkek seni gördüm.
Nerede ki o?
Kızın arkasında.
Kız nerede? Aa! Lan.
Seni ısırmayacağım abla. O erkeği ısıracağım.
Hayır ya, seni ısırmayacağım, beni ısırmayacağım yok. Önüne geleni gideceksin ısır. Gidip ısırıyor. Tamam.
Ama sonra sen diyorsun ki beni ısırma diyorsun.
<laughs> Olur olur.
Bak bir de öyle deme tamam.
Tamam.
Abla mobilden 10 dakika videomuz 10 dakika 11 dakika.
Ya niye sıkıyorsun? Mal.
Ne?
Sana demedim.
Kime dedin?
Bana geldi şey o sinek hani öldürme var ya, böcek öldürme. Onu geldi bana sıktı.
Sen örümcek gibi şey yattın.
Aa, kız buna yakalandı. Gel.
Gelin buraya, hepiniz buraya gelmişsiniz.
Ay! Kız ben sana seni kurtardım, sen niye beni kurtarmıyorsun? Gerizekalı.
Gelin buraya.
Kız. Aha erkekçiyim, gel buraya.
Ay. Ay. Hayır, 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 hayır,
Ha arkadaşlar şu anda ablamı ısırdım.
hayır. Of ya.
Güle güle ablacığım. Abla sen artık izlersin.
Ya kaçsana. Kaç.
Arkandan ben geliyorum şu anda. Gel buraya lan.
Kaç kaç. Elinde ama ölüm şeyi var ha.
Ne?
Sprey var.
Ne?
Evet.
Kaç run. Dırırı dırırı dırı dırı dırı.
Bakayım o kız nerede? Kız şey diğer bahçede. Diğer bahçeye git. Kız diğer bahçede.
Aa!
Yok şu anda mutfağa girdi.
Düştüm.
Hah, senin olduğun bahçede. Sen neredesin? Neredesin? Hah, kız orada. Git yakala onu. Git.
Ya erkek ilaç sıkıyor bana.
Bak bak, bir de seni gıdıklıyorlar.
Ne?
Gıdıklama da var. Gıdıklayabiliyorsun örümceği.
Ha? Sanırım sen örümcek olduğunda seni gıdıklayacağım.
Ya. Hadi koş. Onlar şey içerideler. Yukarıya gidiyorlar. Yukarıdalar şu anda.
Örümceği gıdıklayabiliyorlar mı?
O hani yataklar vardı ya, yukarıya levye vardı orada. Ha, oraya gittiler şimdi.
Evet. Oradaki merdivene mi çıktılar?
Kız orada. Kız orada, erkek. Ha, ikisi de şu anda aşağı indiler. Tamam. Aşağı atladı kız. Kız aşağı atladı.
Nerede?
Bak bak. Heh.
Hoppa. Siz bana ilaç sıkarsınız he. Şimdi sıra ben sizi.
Koş. Yakala onu.
Gelin lan buraya. Kadın çık. Aa!
Ama o elinde sonunda oradan çıkıp onu açıp oraya girmek zorunda. Git bekle, ben erkeğe bakayım.
Ben burada röbet beklerim ki.
Erkek arkanda. Erkeğe git. Erkeğe git arkanda.
Örümceği bir de gıdıklıyorlar ya.
Ben de kıza bakayım.
Kız hala orada.
Aynen. Orada beklersen sen de gitsene be. Sen de orada bekle, onlar çıkamasınlar, tamam mı?
Hoppa, kızı yakaladım.
Tamam, ye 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 ye.
Kız elendi.
Aferin. Şimdi o diğeri çıktıktan sonra, hatta o şimdi çıkamayacaksın orada beklediğin için. Bu bir dakikada dolduğunda, 2 dakika yok, bir dakikada dolduğunda
Oo, yakaladım yakaladım. Ben kazandım.
Aynen.
Sen kazandın. O zaman artık başka bir tane oyun oynayalım mı?
Ben kazandım.
Ya bunu oynayalım hadi. Bir tur daha oynayalım.
Abla dur dur dur, daha başlatma.
Niye? Sen de geldin.
Tamam.
Hadi. Erkek yine bak yine geldi. Allah'ım ya.
Hep çıkıp geri giriyor ya.
Aynen ya. Benim karakterim çok tatlı oldu ya.
Abla örümceği gıdıklıyorlar bir de.
Hı.
Örümceği, sen örümceksin.
Ama o bir yere düştüğünde gıdıklayabiliyor.
Ben de seni gıdıklıyorum.
İnşallah ben seçilmem.
İnşallah yine ben örümcek olurum.
Hayır ya, bu sefer başkası oyuncak olsun.
Bakalım. Aha örümcek geldi. Acaba?
İnşallah sen de ben seçilmeyiz.
Abla ben neden çıplağım?
Çıplak değilsin ki ben de.
Ben de.
Aa! <laughs> Ben de çıplak değilsin ama. Aa!
Abla bak herkes de onu o adamı gıdıklasın, tamam mı?
Ama o kardeş sadece ilaç sıktıktan sonra gıdıklayabiliyoruz.
İlaç sıkalım sonra da gıdıklayalım.
Hı.
Ben birazcık sesini açayım. Aa çok güzel ses çıkıyor değil mi? O adamı ilaç sıkalım ve gıdıklayalım, tamam.
İlacı bulursak evet. İlaç nerede ya?
Ana. Her yerde aramamız gerekiyor.
Allah ses geldi.
Abla 17 dakika olmuş.
Bir şey olmaz. Bu da son turumuz zaten.
Evet. Biterse de sorun değil. Sen böyle birleştirirsin. Abla biz de çarpılmışız ha.
<laughs> Aynen ha. Çok garip. Senin üstün oldu mu yine?
Evet oldu oldu.
Az önce çıplaktın, şimdi yine geldi.
Az önce ben neden çıplaktım arkadaşlar, bunu merak ediyorum.
Merak etme.
Muhammed Yusuf 3510. Ama seninkisi önceden başlıyor, benimkisi arkadan başlıyor.
<laughs>
Abla gel. Sen ilacı sık, ben gıdıklamayı hallederim.
Tamam, ilaç neredeydi?
Gıdıklama olduğunu bilmiyordum.
İlaç neredeydi?
Aa, bilmiyorum ki. Ben nereden bileyim?
İlaç nerede la? Ha bak şurada crowbar lazım. Crowbar'ı alalım mı?
Levye.
Crowbar. Ha işte. Ah örümcek geldi. Örümcek.
Ben buradan yukarı çık. Merdiven lazım.
Orada mı crowbar?
Eyvah. Aa burada İngiliz anahtarı var.
Al onu. Hı. Tamam gel. Gel gel şuradan çıkalım.
Dur geliyorum.
Ay hayır hayır hayır. Sen kaç. Sen kaç. Kaç.
Arkadaşlar biz kendimizi kurtaralım.
Aga be.
Abi gel abi abi gel.
Bekle, ben onun yerini size söyleyeceğim. Şu anda o erkeği koval.
Hayır.
Lan bu karakter çok tatlı.
Onu ilaç sıkıp gıdıklayasım geldi ha.
Örümcek çok, çok tatlı.
Allah!
Yanında mı? Nerede? O şu anda arka bahçede, o çıkacağımız yerin bahçesinde o mor.
Geldi.
Aha, içeriye girdi. İçeriye girdi mutfakta. Arkanda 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 arkanda.
Kurtarın beni. Beni ısırıyor. O, öldüm.
Aa.
Ben de izleyeceğim. Adam kaçıyor.
Ben adama bakacağım, sen de ona bak. Başka kimse.
Ben de
Aa bak, bir tane daha adam var. Oo, aferin lan ona, saklanmış ha.
bakayım kim?
Ha çıktı şimdi.
Bu mu?
Aha, saklanmış şimdi.
Ne biçim kameralar yapıyor? He, ben yapıyormuşum. Abla 20 dakika olmuş.
Bir şey ama.
Ama bize bu kadar da dayanmazdı, değil mi?
Arkadaşlar ben TikTok hesabımızı aşağı açıklamayı bırakacağım.
Açıklamaya bırakacak.
Orada evet.
Hayır, bu adamı yakaladı. Bu adamı yakaladı.
Aa, bu adam ama gerçekten iyi oynuyor.
Sadece bir adam var.
Aga be.
Abi örümceği ilaç sıkıp gıdıklayamadık ya.
Pro oyuncu.
Pro oyuncu. Oo, bu pro sanırım.
Aa lan bu Türkmüş. Pro, evet zaten pro.
Kendisi pro.
Kaç. Kaç. <laughs>
Abla. Ben örümcek olduğumda beni gıdıkladılar mı?
Ha.
Ha?
Run yazdım.
Gıdıklamadılar mı?
Bak run yazdım. Çete gir be.
Gıdıklamadılar mı?
Çete gir be. Bak run yazdım.
Biliyorum abla, ben seninkinden gördüm.
Ya.
Aa bak bir tane robot kalmış.
Aa robot mu? Kecalemi.
O nasıl bir adım lan? Lan geldi geldi. Robotların kanı olmaz ki.
Aynen nasıl? <laughs> Belki vişne suyudur.
Abla. Beni gıdıkladılar mı?
Şimdi başka bir oyun oynayak mı?
Ay abla ya. Buna devam edelim.
Tamam o zaman artık videomuz bitsin.
Tamam. Arkadaşlar bu kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olup like etmeyi kesinlikle unutmayın.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Abla bir dakika sana bir şey söyleyeceğim. Ben örümcek olduğumda beni gıdıkladılar mı yoksa değil mi?
Tamam. Arkadaşlar bugünlük yok. Bu videomuz bu kadar. Bir video daha çekeceğiz. Bir video.
Bugün 3 tane video mu çekeceğiz?
Bir tane de şey çekelim mi?
Ne?
Parkur çekelim mi bir tane de?
Ama abla ben parkurları yapamıyorum.
Bir şey olmaz. Kolay bir parkur açalım.
Tamam, easy parkur açarız. Bugünlük bu videomuz bu kadar. Abla 22 dakika olmuş hala konuşuyoruz.
Ya da birbirimize zarar verme.
Görüşürüz. Olur. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.
Ha, kapat.
Bay bay.